Hmm. YouTube'da en fazla izlenen Ege Barış videosu ne acaba? İki dakika hemen bakıyoruz. Evet.
Evet, şimdi YouTube Ege Barış kanalı, abone olmayı unutmayın. Bu arada benim kanalım çünkü videolarım. Evet, Minecraft videosu. Minecraft'ta muhteşem çiftçilik. Minecraft'ta bir video inanılmaz sürpriz. Modern Combat beş, sekiz görüntülenme. March of Empires Savaşı elli görüntülenme. Bir bakalım videoya.
Aldım.
elli bir görüntülenme.
Oldu.
Ve bir yorum.
Bir de paramız olsa çok güzel olacak.
İki beğeni.
Yoksa Ama
O zaman bir dakika, Minecraft videolarına bakalım.
şimdi bunu sonradan çektiğim için tabii siz şu an oynama.
dört görüntülenme. Allah Allah. Öbür Minecraft görüntülenme on yedi görüntülenme.
İyiydi. Ben de yapayım dedim.
sıfır yorum.
Güzeldi yani. Kızacak bir şey.
iki beğeni. Ve biri benim. O zaman
O zaman ne çekeceğimizi biliyoruz. Evet, ne çekeceğimizi biliyoruz, evet. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte March of Empires videosu çekiyorum. Ee, March of Empire elli bir görüntülenme almış. Ee, öbür Minecraft videolarım az görüntülenme almış ama olsun. Zaten bir tanesini sekiz gün önce, bir tanesini bir gün önce yükledim. Bu arada her gün video atmaya çalışıyorum. Ee, inşallah <clears throat> beğeniyorsunuzdur. Bu arada bir dakika, şu yirmi bir görüntülenme ve evet. Evet arkadaşlar, bugün de bir tane daha March of Empires videosu çekeyim. Uzun zamandır demeyeyim de e, bir, iki, üç gündür March of Empires videosu çekmiyorum. Ve dedim ki bu kadar madem izleniyor, o zaman dedim ikincisini çekeyim. İkincisini çektim ve sizinle birlikte paylaşıyorum. Ee, inşallah beğenirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bu arada e, Doritos videosu dedim ama değişik oldu. E, herkes oruç tuttuğu için dedim ki pul biberli e, acılı bir video yapayım. E, bu arada onu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videodan sonra çarşamba günü onu çekeceğiz. Kuzenim Ali Eren Koç konuğum olarak burada çekeceğiz. Beş, belirli challenge'lar var. O challenge'lardan bir tanesini yapmazsan, evet gerçekten Hadımköy'den getirdiğimiz e, tozu e, gözünüzü kör edebilecek, bak toz, toz tanesi gözünüzü kör edebilecek ve geçici olmayacak şekilde kör edebilecek bir şekilde bir pul biberin e, çay kaşığının yarısı kadar yiyeceğiz. Eğer o görevi yapmayacaksan, yapmak istemiyorsan, ama yapacaksan yapacaksın, yapmak istemiyorsan o pul biberi tadacaksın. Evet, Ali Eren Koç abimle yapıyoruz.
Konum olarak yapacağız. Ee, bu arada öbür Minecraft videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kesinlikle gayet iyi videolarım var. Ee, ben gayet iyi video çektiğime inanıyorum. Ee, Modern Combat videosu da en kısa zamanda gelecek. Ee, pek sevmiyorsunuz ama gene de iyi yani. Ben seviyorum Modern, Modern Combat oynamayı ve ve beşincisi gelecek. Bakın beş yani e, öbür, öbür Modern Combat Venüs'ü daha oynamıyorum. Ama isterseniz sizin için indirebilip oynarım. Ee, istediğiniz oyunları da zaten açıklama kısmına, yani yorum kısmına yazarsınız. Instagram adresimizi, Instagram adresimi, ya o videoya odaklandım da şimdi öyle oldu. Bir de odamı falan şöyle toparladım, halı falan serdim, halım yoktu. Evet, şimdi e, March of Empire videosuna geçelim. Geçemedik. Niye geçemedik? Aa, doğru. Kapanış yapmadık. Açılış yapmadık. O yüzden böyle az izleniyor. O yüzden kapanışı böyle yapacağız. Niye olmuyor? Hep sizin yüzünüzden. Şaka yapıyorum. Benim hatam çünkü kapatamıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an March of Empires'a giriyoruz. Bu arada ben kapımı kapatmayı <laughs> yine unuttum bu videoda. Siz girin. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Aa, bak yine bu çıkıyor. <laughs> Bu arada size kötü bir haberim var. <laughs> Onu da şimdi yırtacağım. Gerçi benim için, sizin için kötü bir şey değil. Şimdi bir dakika. Ee, ilk videomu izleyenler bilir. Ee, bak. Evet arkadaşlar, şunu ben e, karımla bunu aldatıyormuşum gibi şaka yapmıştım. Bu benim karım. Bunu ben karı olarak seçtim. Bu normalde sunucu arkadaşlar. Bakın bu benim. Bak. Bu benim. Bu benim karım. Çünkü bu çok güzel. Evet, oyuncu adı gireceğiz. Ee, oyuncu adı öbür videoda oluşturmamıştım. Şimdi oluşturuyorum. Ege Q L. Ben tüm oyunlarda adımı Ege Q L olarak yapıyorum. Ee, bakın. Neden kız onu anlamadım. Profilde şimdi değiştirebiliyor muyuz acaba? Değiştiremiyoruz galiba. Ben kral diyor ama bu kız yani. Kraliçe. Emsal. Em, emsal. Neyse arkadaşlar. Evet, e, gördüğünüz gibi yüz seksen beş T L'miz var. E, yüz seksen beş T L. Bak şuna tıkla diyor ama tıkla. Aa, doğru, evet, al. Tamam. Ben bunu karımla bak. Ee, ekipmanlar. Envanter. Nerede? Ha, nerede? Şu mu? Kuşak. Allah Allah. Lan.
Neyse ya, bırak boş ver. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada siz, e, siz görmeyeli bayağıdır şey yapıyorum. E, bayağı level atladım. Neyse şimdi katılmayalım. E, bakın üçüncü levelim ve şu an kar yağıyor. Ve ne oluyor lan? Ne oldu şimdi? Ee, evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Ee, İstiklal Marşı okunuyordu ve e, ben de katılmak istedim. Ee, biliyorsunuz bugün on dokuz Mayıs. Bu videoyu da büyük ihtimalle on dokuz Mayıs'ta yayınlıyorum. Ee, o İstiklal Marşı okunuyordu. Dedim ben, bak yine ayağım çöp kovasına çarptı. Sallıyorum ayağımı, çöp kovasına çarpıyor. Ben dedim bugün İstiklal Marşı okuyayım bari katılayım dedim. Bak sürekli önüme kızlar çıkıyor bak. Hı. Tamam. Tamam. Bu, bunu da ne zaman alacağız? yirmide. yirmi Mayıs'ta. Ee, evet arkadaşlar, ben en son bölgeyi görüntülüyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kar yağdı. Ve e, üçüncü seviyeyim. iki seviyede artarsak birilerine saldırabiliyorum. Mesela bak, bu on üç seviye. Yani hayvan gibi çalışmış adam. Ee, ve üç seviye, ben üç seviye. Ama ben anlamıyorum. Seviye nereden artıyor? Nasıl artıyor? Şimdi arkadaşlar e, işgal yapmaya gideceğiz. İşgal yapmak için bence kötü bir konum seçmişiz. Ama şuraya şimdi işgal edeceğiz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi yine aynı adamlarımıza sahibiz. E, evet ben böyle saldırmak istiyorum. İşgal. Hızlandır. Ama o kadar paramız yok. O yüzden ama oğlum hızlı gitti ha. Yine hızlı gitti lan. Ya, öbür videomu izleyenler bilir. Çok yavaş gidiyordu. İnşallah şimdi hızlı toplar yani. Bakalım. Yok ya. Üf, hızlı toplayamıyor. Yo, iyi topluyor yine. iki üç dakikaya toplar. Ben size bu soruyu bu bunu şey yapmıyorum. Hızlandırmış versiyonunu izlemeyeceksiniz. Nasıl izleyeceksiniz biliyor musunuz? Şıp diye parmağımı şöyle şıplattığımda, bakın şöyle şıp yaptığımda e, bitmiş olacak. Şimdi bakın. Ve ve oba, bakın gördünüz mü? Hiç aradaki farkı size yaşatmadım. Ve bakın aldık ve gidiyoruz. Bu arada Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Şu an Instagram'dan bir takipçi gelmiş. Wow. Wow. Bir saniye. <clears throat> Yayına ara veriyoruz. <laughs> Ben e, bu kıza yazıyorum ya. Şaka yapıyorum arkadaşlar. E, ama yalnız var ya.
Kız yapma ya. Sevgilisi var galiba. Bu, bu olmadı ya. Olmadı şimdi bu. Evet, sevgim kıza çok benziyor. O yüzden şu an ağlıyorum. Ağlıyorum ama siz görmüyorsunuz. Bu arada sevdiğim kızı siz bilmiyorsunuz ama olsun. Şimdi şehrimize gidelim. Evet, şimdi şuradan tamam. İttifaka katıl diyelim. Burada kalmıştık. Yok, burada kalmamıştık. Burayı açmıştım, kapatmıştım. Oluştur. Hangi renk yapalım? Şu sembol, sem, şu. Şu, bak paramız mı yok? Ha, böyle yapıyorsun. Bunda sadece beyaz varmış. Ama bizim böyle bir şeyimiz yok. Bu ne, ben anlamadım. Kırmızı kapalı. Sürekli oyunlarda kırmızı kapalı. Neden acaba? Herkes kırmızı mı seçiyor acaba? Şu. Şöyle ama oluşturamıyoruz. At. Ege Kralı. Bir gün oluşturursam etkinlik parçala gümlet. Gümlet. Ne lan? Par. Evet, par. E, üç kelime yazalım. Üç karakter. Ha. E B Evet, boşlukta karakter. E B K yazıyoruz. Evet. Evet ama aa, oluşturduk mu? Wow, wow. Ege'nin krallığı. Oh, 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 oh. Günlük mesaj. Mesajı paylaş. Çevrim içi üyelik. Evet. Saçma sapan bir şeyin içinde şu an. Ee, Kudret elli dokuz virgül dokuz. Ben anlamadım. Bu parayı nereden kazanıyorduk ya biz? Ürünler. Kullan. Ha, para sandıktan çıkıyor lan. Sandıkların ekonomi. Ya anlamıyorum. Bunları biz böyle şey yapıyoruz. Savaş diyoruz. Kullan diyoruz. Tamam. Ya bir, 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 beşinci seviye olamadık ya. Biz anlamıyorum. Beşinci seviye nasıl olacağız? Ne, yap, ne yapmamız gerekiyor şimdi? Ee, ben anlamadım ki ya. Nasıl üçüncü seviye kadar çıktık, ben onu da anlamadım. Tamam. Tamam. Web sitemize tıklayın. Web. Okey.
Ya boş ver ya. Of. Bunlarla uğraşacak vaktimiz yok. Ben güçlü, asil bir kralım. O yüzden bunlarla uğraşamam. Galiba bunları yükselttikçe seviyemiz oluyor. Dur bakayım. Evet. Gördün mü? Bak bunları yükselttikçe. Şimdi yüz yetmiş bir liramız kaldı. Böyle yükseltelim bakalım. Şöyle bir yükseltelim. Evet. Sonra da sürekli işgal yapacağız, tamam mı? Sürekli işgal, sürekli işgal. Green Bin, Gremlin. yedinci seviye mi? Tamam. Bakıyoruz. Hala üçteyiz. E ne oldu şimdi? üçteyiz biz. Nasıl yedinci seviye? Ha ben yedinci seviye oldum. Krallığım olmadı. Bakayım. Evet, hala üçüncü seviyedeyiz. Şurada bir ok işareti de gösterdiği bir şey var. Ben onu merak ettim. Bu ne şimdi? onuncu seviye olmamalı. Beni niye çağırıyorsun o zaman? Şöyle iki dakika hemen gidelim. Ha. Şimdi şehre gir. Bu arada bu videoyu bu kadar uzun tutmak istemiyorum. Acaba niye? Çünkü uzun videoları sevmiyorsunuz gibi. Ama March of Empire videosu çok uzundu. Nasıl izlediniz bilmiyorum. Bayağı izlendi. Bunu niye izliyorsunuz? Ben anlamadım ki bu oyun. O kadar savaş oyunu çekiyorum. <laughs> Niye izliyorsunuz? Ben anlamadım. Belki de rast geldi o kadar. Bence hiç sanmıyorum yani bu oyun şu an bu, bu videonun o kadar izleneceğini. Eğer bu video o kadar izlenirse emin olun çok fazla. Evet, ne diyor? üç günlük barış kanalının için sürekli süre sona erdi. Tamam, sil, bana ne oğlum bunlar ya. Gereksiz. Sil. Bu eylemi gerçekleştiremezsin. Yo, sildim. Kapat. Uu, uu, bak sildim, ne oldu? Sildim. Hayırdır. Hayırdır yani sen kimsin? Aa, kolum kaşındı. Bir saniye. Kolum kaşındı. Kolum kaşınınca kaşımam lazım. Evet. Sil. Evet. Evet evet. Sil. Bu eylem gerçek. Ne oldu? Sildim. Hayırdır. Hayırdır la. Hayırdır la. Altın tapınağı. Ne diyor lan bunlar? Bana ne lan? Hareket. Bu hareket de... Aa, aa, aa kardeşim oğlum niye ay ayıp ettin? Gözünü seveyim para ver ya. Gözünü seveyim para ver ya. Al. Hadi para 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 para. Hı, para yok ya. doksan, yüz liramız kaldı. doksan dokuz liramız. Şuradan belki para para mı veriyorsun? Ne veriyorsun? Tamam, hız, hızlandır. Ben bunu istiyorum. Y otuz dakikada hızlandırma. Şimdi işgal edebiliriz.
Şurayı sürekli işgal ettik. Birazcık böyle maden gibi bir yer var mı? Ve uzak bir yer acaba, böyle böyle uzak ama hadi işgal edelim. Dur ben anlamadım. Şu ve işgal edemiyoruz. Hadi işgale. Yallah bismillah. Dur. Evet. Yallah bismillah. Hızlandır. Kullanayım mı? Kullandım gitti lan. Şimdi pek hızlı gidiyormuş gibi gelmedi bana. Ne diyor lan bu? C R T. Spam. Eragon. Sen Sen bir kızsın yazmış. Sen kimsin lan? Ben buna bir şey yazabiliyor muyum? Ben bir şey yazabiliyorum. Evet yazabiliyorum. Hayır mı? La. Bak benim şimdi mesajım nerede? En altta mı? Hı, hayır mı la? Bak en altta. Hayır mı la? Bak blo. Ro. Ellas ortamlara let's go. Neyse buradan böyle mesajlaşabiliyor muyuz? YouTube Ege Barış Tar. Dur. Ee, şu an videodayım yazayım. Şu an şu an videodayım yazdım. Acaba bir şey diyecekler. Oraya nereden gittik biz? Geri mi dönüyoruz? Geri dönüyoruz. O sırada da ben mesajlaşacağım. Nereden yaptık lan biz onu? Ha şuradan. Bir şey yazmamışlar. Ben YouTube, YouTuber'ım. Ee, Ege Barış. Ben galiba seçerken kızı seçtim ya.
Evet. Ben oyuna başlarken galiba yanlışlıkla kızı seçtim. Rezil olduk lan. Yemin ediyorum rezil olduk. Bu arada bu aradaki boşluğu size yaşatmamak amacıyla hızlandırayım mı yoksa videoya mı geçeyim? Taş kağıt makas yapacağım kendimle. Şu bir dakika, onu bir telefonla çekmek lazım değil mi?
Bir dakika arkadaşlar, hemen ışığı yakayım bari beni net görün. Evet. Bak yine çıktı, bak yine böyle oldu. Hayır. Evet arkadaşlar, bu hızlandır. Bak bu elim yavaş, bu, bu elim mesajlar, bu elim hızlandır. Taş kağıt makas yapacaklar. Bakın şimdi. Bağlantı kesildi mi? Hayır, ana, telefon falan hep bağlı ya, o yüzden şöyle oluyor ya. Bakın üç iki bir. üç iki bir. Evet, bu kazandı. Yani mesajlaşıyoruz.
<clears throat> Evet. Evet, mesajlaşacağız ama nasıl mesajlaşacağız? E, oyun açılmadı gitti. Arkadaşlar internette kesinti olmasının imkanı yok. Neden? Çünkü ben şu an Instagram'da story paylaşıyorum. Evet, oyun bize yalan söylüyor şu an. Siz YouTube'dasınız öyle. Kısa, kıza yürüyeyim mi lan? Ha? O dediğin, ama bak, bak gördün mü? Evet, şimdi mesajlaşacağım. Neden? Çünkü bro Ergon. Ee, şimdi o kıza yürüyeceğim arkadaşlar. Ama sakin ol, tamam mı? W. Nerede lan o kız? Allah Allah. Bu arada Instagram'ı mutlaka takip edin. Yeter. Beni bana bırak. Yeter. Beni bana bırak. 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 Tamam, yeter bu kadar. Dur, evet, hareketlerden kızı bulduk. Marta. Marta mı? Şuna bir yürüyeyim bakayım nasıl bir şeymiş. Şaka yapıyorum abi. Ne haber yazacağım sadece. Abartmayın yani. Kıza yürümek bizim tarzımız değildir. Erkekliğe sığmaz. Yalnız kız yakıyor ya. Harbi bak, buradan sana selam söylüyorum eğer bu videoyu izliyorsan. Kazmi Er, Ercezak Marta. Çok güzelsin. Seni bu güzelliğinden anneni <laughs> babanı tebrik ediyorum. Şaka yaptım. Çok güzelsin. Aferin. Bu yolda devam et. Ama erkeklere dikkat et. Benim gibi bir erkek mi bu? Ne yapıyor lan onlar? Evet arkadaşlar, Allah'tan siz bu görüntüyü görmüyorsunuz. Görseydiniz kesinlikle size göstermezdim zaten. Hmm, bu da bir şey yapamadı ha, gelemedi. Geliyor mu? Hmm. Topla. Aa, buraya birisi işgal ediyor. Kim lan bu? Oyuncu profilini gör. Bu. Simgerlob. Mesaj yollayacağım. Konu.
Öte. Mesaj. Niye işgal ediyorlar? Niye böyle? Evet, saçma sapan bir şey yazdık. Daha hala toplamadım. Ben bir dakika şu kıza yürüyemedim. Hmm, nereden ne ha işte. Martı. Marta. Evet, ne haber yazacağım? Kırıcı selam yazacağım. Yani el, el salacağım. Selam. Hı. Altına selam yaz. İnşallah görürsün. Bu arada bu kesinlikle çapkınlıkla alakalı değil. Benim sevdiğim başka birisi var. Bu sadece videoya aksiyon olsun diye. Yani Allah ya, üf, ne diyecektim onu bile unuttum. Ben uzak bir yere mi gittim? Ben nereye gittim ya? Heh, burada. Kırmızı bayrak görüyor musunuz? Kırmızı bayrağı görüp söylemeyen. Aha buradaymış. Oğlum bayağı uzakmış. Beni bana bırak, bırak. Aha hello yazmışlar. Hello. Hello. Ya bak. Her mesaj atışımda şuraya giriyor, beni sinir ediyor ya. Ben en iyisi Instagram'dan bakayım o kız görmüş mü görmemiş mi. Bu arada bugün No bir'in doğum günü. Bilmeyenler bilsin artık. Evet. Ben anlamadım ya bunu. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Ben o bir dakika boşluğu size yaşatmam. Bu arada şarjım azalıyor. Bir şarjı takayım bilgisayarı. O sırada da siz de bekleyin.